Merhabalar arkadaşlar, herkese iyi akşamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizinle skafoid kemik kırığı konusunda konuşmak istiyorum. <clears throat> Ben de skafoid kemik kırığı yaşamış biri olarak bu zorlu süreçte kendi tecrübelerimi sizinle paylaşmak istiyorum. Bu süreç içerisinde bir nebze olsun sizin de moral ve motivasyonunuzun artması ya da sizin de bir nebze rahatlamanız için bir video çekme gereğinde bulundum. Sizinle skafoid kemik kırığı tiplerinden ve skafoid kemik kırığı ve tedavi sürecim, iyileşme sürecim ve beslenme alışkanlıklarım konusunda bilgi vermek istiyorum. Öncelikle herkese geçmiş olsun diliyorum tekrardan. Skafoid kemik kırığı arkadaşlar el bileğinde yer alan kemiklerden en önemlilerinden bir tanesi. Bu kemik bilekte rotasyonu, dönmeyi, hareketi sağlayan bir kemik. İsmi skafoid diye geçiyor. Diğer adıyla Türkçe tabiriyle fasulye kemiği diye geçiyor. Fasulyeye benzediği için şekli. Göstermem gerekirse el bileğinde tam olarak şu noktada yer alıyor. Şekli fasulyeye benziyor. Ve dediğim gibi en çok düşmeye bağlı, kazaya bağlı ve darbeye bağlı olarak insanın istemsizce yere teması sonucunda kırılma ya da çatlama olasılığı çok fazla olan bir kemik tipi. Bu kemiğin tedavisi de normal diğer el parmak kemiklerinin iyileşmesine nazaran biraz daha zor kaynayan bir kemik. Bazı insanlarda kaynamadığı durumlarda olmakta. Ama araştırdığım kadarıyla çoğu insanda kaynadığını da tespit ettim ya da tecrübe ettim diyeyim. Benim kendi tedavime gelecek olursam da ben de 6 hafta kadar alçı tedavisi, 2 hafta kadar da atelle tedavi gördüm. Benimki düşmeye bağlı bir kırık oluştu. Düşmeye bağlı olarak bir kırık oluştu. İlk önce atelle tedavi edildi, ardından da alçıyla tedavi edildi. Alçıyla da doktorunuz da yarım el alçı saracaktır ve sarmıştır. El bileğinizi komple saracak şekilde yarım alçı tedavisi öngörülüyor. Bileği maksat sabit tutmak olduğu için bileğe sarılı şekilde alçınız sarılıyor. Baş parmaklarınız açıkta kalıyor, diğer parmaklarınız. 6 hafta kadar alçı tedavisi de kişiden kişiye göre değişebilmekte. Bazı insanlarda 8, 10 hatta 12 haftaya kadar süren bir tedavi de olabilmekte.
Kişinin beslenme alışkanlığı tabii bu süreç içerisinde çok önemli yer kaplamakta. Ben de bu süre içerisinde özellikle bildiğiniz üzere protein içerikli, protein değeri yüksek besinler yemeye özen gösterdim. Doktorunuz da aynı şekilde yönlendirecektir zaten. Yaptığım ve yediğim yiyeceklerden bahsetmek gerekirse işte yoğurt olsun, kefir olsun, <clears throat> kelle paça olsun, kemik iliği olsun, kemik suyu olsun, bol bol kolajen takviyesi almaya özen gösterdim. Yulaflı, gevrekli ürünler tüketmeye özen gösterdim. Sık sık bu ürünlerden yerseniz emin olun arkadaşlar, bu kemik kaynıyor. Çoğu vakada, çoğu durumda kaynadığı görüldü. Yani araştırdığım doğrultuda da, tespit ettiğim kadarıyla da, doktorların da söylediği doğrultuda bu kemik çoğu insanda kaynıyor. Tabi bazı insanlarda bu kemiğin kaynamadığı durumlarda oluyor. Doktorunuz da söyler, bu durumda bunun ismi non-union diye geçiyor. Bu vakalarda tabi vida ile ameliyat doktor tarafından tavsiye ediliyor. Kırık sonrasında vidayla kırık, iki kırık kaynatılarak vidalı bir ameliyat süreci görülmekte. Bende ise kırık yerine çatlak oluşmuştu. Tabii iki tipte oluşabilmekte bu durum. Çekilen röntgenler ya da ultrasonlar, tomografi ile birlikte non-deplase fraktür hattı ya da deplase fraktür hattı olmak üzere iki çeşitte bu kırık şekli kendini göstermektedir. Non-deplase dediği yer değiştirmemiş, yani kemik bütünlüğü korunmuş, kemik ortadan ya da lineer olarak kırılmamış, kemik kırığı başlamış ancak komple kırılmadan belli bir noktada kalmış. Yani çatlak olarak adlandırabildiğimiz kırık tipi. Ya da diğer bir vakada deplase fraktür hattı dediğimiz kırık, kemiğin ortadan ikiye ayrıldığı ya da lineer olarak ayrıldığı kırık tipleri. Bunlar biraz daha zorlu ya da kazaya bağlı olan kırıklarda gözlemlenebilmekte ve süreç biraz daha uzun sürebiliyor. Tabii beslenmenize çok önem vermenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Ben de sizler gibi çok kafaya takıyordum. İnanın çok kafaya takmamanız gerekiyor. Moralinizi çok yüksek tutmanız gerekiyor. Emin olun bu kemik 6 hafta 7 hafta sonra doktor kontrolleri sonucunda kaynadığını sizler de göreceksiniz ve mutlu olacaksınız.
Şimdiden çok kafaya takmamanızı diliyorum. Herkese tekrardan çok geçmiş olsun. Bu süreç sonucunda tabii ki yapılacak egzersizlerden de bahsetmek istiyorum. Kemik kaynadıktan sonra doktorunuz fizik tedaviyi de önerebilir ya da sizin kendi uygulamalarınızla bu süreci ilerletmenizi önerebilir. Ben de düşmeye bağlı bir kaza, kırık oluştuğu için süreci bir nebze daha iyi atlattığımı söyleyebilirim. Kemik tabii bileğiniz 6 hafta 7 hafta alçıda kaldığı için kireçlenme ya da hareketsizlikten ötürü hareket kısıtlılığı, kas kısıtlılığı oluşuyor. Tabii bu çok normal. Bileğinizi ilk başta hareket ettiremiyorsunuz arkadaşlar. Bu da çok normal bir durum. Bu durumda da üzmemeniz gerekiyor kendinizi. Yine kendi evde uygulayabileceğiniz egzersizler size önerebilirim. Öncelikle alçıdan çıkarıldıktan sonra elinizi ufak ufak kıpırdatmanızı tavsiye ederim. Yavaş yavaş baş parmaklarınızı diğer parmaklarınıza bu şekilde dokundurmanızı, yapamıyorsanız ufak her gün biraz daha alıştırma yaparak kendinizi zorlayarak değdirmeye çalışmanızı tavsiye ederim. Kırıktan ötürü kemik kırığı kaynadığından dolayı kendinizde bir çekimserlik, bir korku hissiyatı olacaktır ve elinizi kapatmaya, hareket ettirmeye çekineceksiniz. Bu da çok normal ama bunu kendiniz zorlamanız gerekiyor. Aksi takdirde elinizi hareket ettirmediğiniz durumda eliniz kısıtlılığı devam edecek ve belli bir süre sonra fizik tedaviye gitmeniz gerekebilir. Bu yüzden kendinizi bir adım daha zorlayarak ve korkunuzu aşarak daha zorlayıcı, tabii kendinizi de çok da ağrıtmadan, acıtmadan bu hareketleri yapmanızı tavsiye ediyorum. Dediğim gibi el baş parmak bileğinizi, parmağınızı diğer parmaklara ufak ufak dokundurmaya çalışın. Normal el bileğinize gelecek olursak da el bileğinizi ılık suya havlu sararak ya da havlu sarmadan her gün sabah akşam öğlen, sabah öğlen akşam üçer defa, beşer defa sıcak soğuk kompres yapmanızı tavsiye ediyorum. Yavaş yavaş eliniz suda ısındıkça, rahatladıkça elinizi, bileğinizi birazcık daha hareket ettirmeye başlayacaksınız.
Her geçen gün daha iyiye gittiğinizi kendiniz de fark edeceksiniz zaten. Ama bunda kilit nokta her gün bu uygulamayı yapmanızı tavsiye ediyorum. Her gün el bileğinizi, parmaklarınızı olabildiğince oynatmayı, hareket ettirmeyi, ılık suda ısındırarak alıştırma yapmanızı tavsiye ediyorum. Emin olun her hafta üstüne koya koya gideceksiniz. El bileğinde bir insanda ortalama olarak açıklığı 75-95 derece olmakta. Bu süreçte yapabileceğiniz ayrı bir takviye de şöyle olabilir. İki tip hareket var. Bunlardan bir tanesi fleksiyon hareketi, yani esnetme demek. Diğeri de ekstansiyon hareketi. Bu da esnetme demek. Bu hareketleri de pasif ve aktif olmak üzere uygulayabilirsiniz. Bu hareketler de şu şekilde arkadaşlar. Bu fleksiyon hareketi bu şekilde. Elinizi bastırıyorsunuz. Şu şekilde. Tabii siz elinizi ilk başlarda açamayacaksınız. Eliniz bu şekilde kaldığı için ilk başlarda böyle olacak. Tabii siz her geçen hafta yaptıkça eliniz şu şekilde açılmaya başlayacak. Özellikle bu hareketi, yani fleksiyon hareketini öneriyorum. Çünkü bu hareketi ne kadar çok yaparsanız aynı şekilde ekstensiyon hareketinizi de o kadar çok açmış olacaksınız. Ekstensiyon hareketi de şu şekilde arkadaşlar. Şu şekilde yapmaya özen gösterin. İsterseniz bir elinizle bastırın. Buna pasif ekstensiyon hareketi deniliyor. Ya da kendi kendine kas gücünüzü kullanarak bu hareketi yapmaya özen gösterin. Bu hareketi de dediğim gibi bu fleksiyon hareketini ne kadar çok yaparsanız o kadar çok ekstensiyon hareketini eliniz yapacaktır. Bu da ikinci bir uygulama. Elinizi tabi duvara ya da masaya da koyup, yani dışarıdan harici bir müdahaleyle bastırıp elinizi daha da çok esnetebilirsiniz. Bu da olabilir. Diğer yaptığım uygulamalardan bir tanesi de stres topu alıp elinizle onu her geçen gün sıkmaya özen göstermeniz. Bu hareketi stres topuyla ne kadar çok yaparsanız el bileğinizin gücü yerine gelecektir her geçen hafta. Benim de şu an %95 el bilek gücümün geldiğini söyleyebilirim. Benim de yaklaşık alçıdan çıkalı 6-7. haftam oldu. Bu şekilde el bileğimin şu an şekli bu şekilde gördüğünüz gibi. Sizde el bilek kısıtlılığı olabilir. Bu şekilde yapmaya da özen gösterin. Ya da baş parmak hareket kısıtlılığı da olabilir. Bazı insanlarda oluyor. Bu hareketi de yapmanızı öneririm. Şu şekilde.
Bu şekilde fizik tedaviye gitmeden ben kendi bu hareketleri yaparak el bileğimi gördüğünüz gibi açıklığı şu an çok iyi. Yaklaşık 70-75 derece, 80 dereceye yakın bir açıda açabiliyorum. Gayet iyi bir durumda. Daha da iyiye gideceğini düşünüyorum. Sizler de bu şekilde yaparak sürecinizi devam ettirebilirsiniz ya da dediğim gibi bazı vakalarda fizik tedaviye gidildiği durumlar da oluyor. Fizik tedavi eşliğinde de yine benzer hareketleri yaparak bu sürecinizi devam ettirebilirsiniz. El bileğinin komple kendinin eski gücüne kavuşması yarım sene, bazı durumlarda bir seneye kadar bulmaktadır ama hiç moralinizi bozmayın. Öncelikle kemik kırığınızın bir an önce kaynamasını diliyorum. Ardından da eski gücünüze ve elinizi randımanlı bir şekilde kullanmanızı diliyorum. Herkese dediğim gibi moralinizi bozmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Sakın kendinizi üzmeyin. Herkese sağlıklı günler diliyorum. İyi akşamlar. Tekrardan görüşmek üzere.